İşyapar Gayrimenkul'den Akşemsettin Mahallesi'nde, merkezi konumda 3+1 odalı daire. Dairemiz 160 metrekare brüt, 120 metrekare net oturum alanına düşmektedir ve Genç Osman Caddesi'ne yürüme mesafesindedir. Oturuma hazır olan dairemiz asansörlü olup, üçlü ankastre set, açık ve kapalı otopark gibi özellikleriyle yeni sahibini beklemektedir. Yüksek bütçeli yatırımlarınız için bizimle görüşmeden karar vermeyin. İşyapar Gayrimenkul güvencesi ile müşteri memnuniyetine önem vermekteyiz.